Herkese merhabalar. Başrollerinde Damla Sönmez, Ertan Saban gibi usta isimlerin yer aldığı Kötü Kan dizisi ani bir final kararı aldı arkadaşlar. Kötü Kan dizisine maalesef ki 6. bölümle veda etmek zorunda kaldık. Dizimize neden veda ettik diye soranlar için dediğim gibi arkadaşlar, diğer videolarımda da bahsettiğim gibi reytinglerin düşük gelmesi maalesef ki dizinin sonu oldu diyebiliriz. Diziler reytingleri düşük gelince tabii ki de arkadaşlar oyuncuların paralarını ödeyemezler. Orada çalışanlar var. Tabii ki de maliyetler kurtarmayınca maalesef ki veda etmek zorunda kaldılar. Sizler de Kötü Kan dizisinin bu şekilde veda etmesine üzülenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Tabii ki de Cuma günü yayınlanması da büyük bir etken diyebiliriz. Dediğim gibi maalesef ki büyük etkenler vardı. Senaryosu olsun, günü olsun. Dizi tabii ki de istenilen reytinglere ulaşamayınca veda etmek zorunda kaldı. 7. bölüm olmayacak. Merak etmeyin arkadaşlar.